altmış altıncı Hükümet Tarım ve Orman Bakanı, Türkiye Büyük Millet Meclisi Tarım ve Köy İşleri Komisyonu Başkanı ve AK Parti Kahramanmaraş Milletvekili Profesör Doktor Vahit Kirişci, Bir Medya T V'ye verdiği özel röportajda gündeme dair önemli değerlendirmelerde bulundu.
Bu yıl gerçekten kurak geçeceği söyleniyor. Yağışlar var ama yeterli olacak mı belli değil efendim. Kuraklığa bağlı olursa tahıl koridorunun yeniden açılması gibi bir durum konu olabilir mi? Bu noktada Türkiye'nin hububat ihtiyacı e, meydana gelir mi efendim?
Türkiye zaten e, aslında kendi ihtiyacını e, üretebilen bir ülke. Bizim evet bir ithalatımız var ama bu ithalat daha çok biliyorsunuz dahilide işleme rejimi adı altında. E, biz başka ülkelere ihraç edeceğimiz un, irmik, makarna gibi e, ürünlerin ihtiyacı olan e, ham maddeyi biz ithal edip onu işleyip mamul hale getirdikten sonra ihracat yapıyoruz. Şuna herkesin bir sefer kesinlikle katılması lazım. Türkiye su zengini bir ülke değil ve bizim suyumuzun yüzde yetmişini tarımsal üretimde kullanıyoruz. Böylesine bir büyük ülkenin seksen beş milyonu aşmış bir nüfusun artık ihtiyaçları da çeşitlendi. Eskisi gibi değiliz. Dolayısıyla suyu çok bilinçli kullanmamız, bilinçli tüketmemiz gerekiyor. Buradan hareketle de suya göre üretimi mutlaka öncelememiz gerekiyor. Yani şöyle diyelim, İç Anadolu bölgesi yıllık yağış miktarı eğer iki yüz elli milimetre ve siz bin milimetrelik su ihtiyacı olan ürünü orada yetiştirme ısrarınızı sürdürürseniz yedi yüz elli milimetrelik açığınızı mutlaka yerin altından almak durumunda kalıyorsunuz. O zaman ne oluyor? Sürekli yeraltı su seviyeleri aşağı doğru iniyor ve obruk dediğimiz artık tabir yerindeyse bir güvenlik meselesi haline gelen o istemediğimiz görüntüler ortaya çıkıyor. İnsan sağlığı açısından değil, insanın yaşam güvenliği açısından önem arz ediyor. Dolayısıyla biz suyu merkeze alıp buna göre üretim planlamasını mutlaka yapmamız gerekiyor. Biz her şeyi bu ülkede üretmek zorunda değiliz. Biz üretim girdilerimizi dikkate alarak bir planlama yapmak zorundayız. Yeri gelir biz bazı ürünleri ithal etmek durumunda kalabiliriz. Eğer suyumuz yoksa, o ürünleri bu ülkede üretebilecek suya sahip değilsek. Ama bu şu anlama gelmez. Stratejik ürünler bizim için vazgeçilmez ürünler. Bunları da önceleyerek bunu yapmamız gerekir. Hatırlayacak olursanız beş Nisan iki bin yirmi üçte ki meclisimiz, Gazi Meclisimizde görüşüldü. otuz dokuz maddelik güzel bir yasayı bizim bakanlığımızın son döneminde orada geçirdik. Ondan sonra da zaten meclis kapandı ve seçime gidildi. Dolayısıyla o kanun aslında bizim için önemli bir yol haritası. Ve biz o yol haritasından asla sapmamalıyız. Türkiye'nin çünkü böyle bir fantaziye asla tahammülü yok.
Yok, evet.
Ve Kahramanmaraş, biraz önce konuşmamda da belirttim, sular şehri.
yedi buçuk milyar metreküplük suyumuz var ama yüz on iki milyar metreküp içerisinde bu yüzde altı nokta yedi gibi bir paya sahibiz tek başımıza bir şehir olarak. Fakat bu şu anlama gelmez. Yani Kahramanmaraş için de e, su eğer bir kısıt değilse o zaman istediğimizi ekelim biçelim. Hayır, bu doğru bir yaklaşım değil. Biz burada da e, ilgili e, kurumlarımız marifetiyle hangi ürünler üretilmeli, hanginde, hangilerine üretim yasağı getirilmeli, bunları ilgili kurullarımız belirledi ve bunu şu anda sahada tatbik ediyoruz. Bizim bir sefer bir iklim kanunumuz yok.
Evet.
Yani biz bir temel kanun olarak tıpkı bizim iktidar olduğumuz iki bin ikiden sonra bu ülke bir tarım ülkesi ama bir tarım kanunu yoktu.
O da çok şükür sizin e, çalışmalarınızla ortaya çıktı Sayın Bakanım.
Ee, yine bizim, bizim başkanlığımız, komisyon başkanlığımız, o günkü bakanlarımızın yürütme adına yürüttükleri faaliyet çerçevesinde çok şükür bunlar mevzuata kazandırıldı. Yani bugün on altı tane temel kanun ki bunun içerisinde tarım sigortacılığından tutun lisanslı depoculuğa, ıslahçı haklarından tutun tohumculuk kanununa, böyle çok önemli, hayati önemi haiz olan kanunları o dönemden bu döneme geçirdik ve o beş Nisan iki bin yirmi üçteki resmi gazetede yayınlanan kanun da aslında bunun artık tamamlayıcısı oldu, mütemmim cüzü oldu. Şimdi iklimle ilgili de iklimle ilgili yaşanılanların bir varlığını kabul etmemiz lazım. Bunu bir retorik olmanın ötesine taşımamız lazım. Ama daha önemlisi şu, belki o yönü itibariyle itirazları oluyor bazı çevrelerin. Efendim işte e, bu ülke e, bazılarıyla eğer bu kanun çıkarsa rekabet gücünü kaybeder falan. Tamam, bunların olabilme ihtimalleri yok mu? Var. Fakat şunu görmemiz lazım bizim. Bir Green Deal dediği yabancıların bir yeşil mutabakat var.
Evet.
Diyor ki sen bana bir ürünü ihraç edeceğin zaman senin iklimle ilgili bazı aksiyonları almış olman gerekiyor. Bunun üretiminde diyor belirli nispette yenilenebilir enerjiyi kullanmış olman gerekiyor. İş gücünde o yasaklı olan iş gücünü istihdam etmemiş olman gerekir gibi böyle bir takım ifadeler var. Ama bu iklimle ilgili olan kısmı şu anda sizin sorununuz üzerine önemli.
Evet.
Bizim mutlaka bu kanunla ilgili e, e, gerekli aksiyonları almamız, elbette ki Türkiye'nin de eğer e, esnetebileceği marjlar varsa ki var, bunları da dikkate alarak yolumuza devam etmemiz gerekiyor. Ama şunu rahatlıkla söyleyebilirim. Ya biz otuz beş bin yüz seksen sekiz konutu ve iş yerini, kalıcı konut, köy evleri ve iş yerini hak sahibine teslim ettik. Bakın bu dile kolay. Yani her bir bağımsız bölümü bir kişinin yapacağını varsaysak otuz beş bin çalışan ediyor. Yani Kahramanmaraş'ın sanayi sektöründe istihdam edilenlerinin sayısı yetmiş dört bin.
Şimdi yetmiş dört bin bir istihdam var sanayi sektöründe. Yani siz böyle bir şehirde otuz beş bin yüz seksen sekiz konutu hak sahiplerine teslim ediyorsunuz. Her taraf şantiye. Yani şu anda Kahramanmaraş'ın yıl sonunu ben açıkçası hani şöyle düşünüyorum. Ya o Trabzon Caddesi hepimizin hayali olan cadde bambaşka bir cadde olacak. Sağlı sollu. E, Azerbaycan Mahallesi zaten şu anda e, bazı ipuçlarını görüyoruz. Yani bana desinler ki buralarda emlak konutun, TOKİ'nin yaptığı konutların daha niteliklisine sahip Kahramanmaraşlı A şahsı var, B şahsı var. Falanca mahallede bunun çok daha iyisi olan bir ev var, bir konut var desinler. Açık söyleyeyim. Kimse böyle bir nitelikte evde oturmuyor. Bu tür iş yerlerini şu anda iş yeri olarak kullanmıyor. Dolayısıyla biz burada Sayın Cumhurbaşkanımıza bu TOKİ'den, emlak konuttan sorumlu ve her ay şehrimizi teşrif eden değerli bakanımız Murat Kurum kardeşimize ve onun ekibine şükranlarımı sunuyorum. Çünkü başta o bakanlığımız olmak üzere hükümetimizin o topyekün çalışmaları bizi bu noktaya getirdi. Hastaneyi biliyorsunuz, evet, dört yüz yataklı devlet hastanesini açtık. Biz şunu demedik. Ya şu anda hastane, hastane, Sahra Hastanesi yapalım, işte çadırda, şurada, burada bu hizmeti verelim. Hayır, bunlar doğru şeyler değildi. Birkaç ay geçecek, Necip Fazıl'ı bu sefer açacağız. altı yüz yataklı hastaneyi. O da şehrin doğu tarafına erişmek isteyenlere. Türkoğlu'na giderken e, otogarın yanındaki dört yüz yataklı Kahramanmaraş Devlet Hastanesi nasıl şehrin güneyine hizmet ediyorsa. Öbür tarafta Önsen ihalesi yapılacak. Önsen'deki şehir hastanesi, bin yataklı şehir hastanesi yapıldığında bu sefer Yörükselim'i diyeceğiz ki gelin bakalım, Yörükselim artık bu şehre yakışmıyor. E biz bu Yörükselim'e e, kalkacağız, güzel bir sağlık yerleşkesi yapacağız. Hekim evinden, Sağlık İl Müdürlüğü'nden, doktorlarımızın, özellikle yönetici sıfatlı doktorlarımızın lojman ihtiyaçlarına varana kadar. Bu bir tarafı. Şimdi adalet yerleşkesi, valilik konutunu biliyorsunuz.
Biliyorum Sayın Valim.
Biz o yirmi iki bin metrekarelik yeri aldık ve şu anda Strateji Başkanlığı'na, Cumhurbaşkanlığı Strateji Başkanlığı'na yetmiş beş bin metrekarelik bir kapalı adalet yerleşkesi için onun da yazısı yazıldı. Şimdi bu yapıldığında biz Kahramanmaraş'a böyle Kahramanmaraş'a yakışır. Şu anki yirmi iki bin metrekare, yetmiş beş bin metrekare ilave bir adalet yerleşkesi.
Evet.
Sadece adalet yerleşkesi mi yapalım dedik? Hayır. Ya ne yapalım?
Hakim ve savcılar bu şehre geliyor, iki yıldan fazla kalmak istemiyorlar. Evet. Haklı olarak tayin istiyorlar. Biz bu kadar dava dosyası varken bu dava dosyalarına hakim olmuş, onları artık içselleştirmiş hakim ve savcıları e ne yapalım artık yani gidiyorlar demek yerine onların kamu konutları adı altında ihtiyacı olan konutları yüz doksan konut, onu da biliyorsunuz yine e, Kahramanmaraş'ımızın kuzeyinde Kaski'nin hemen karşısına, orada bu konutları da yapıyor olacağız. Çünkü bunların hepsi tamamlandı. Yani şu anlamda bunları ifade ediyorum. Biz sadece barınma ihtiyacını, iş yeri ihtiyacını değil, yani kamu binaları, yepyeni bir şehir.
Yepyeni bir şehir inşa ediliyor Sayın Bakanım.
Mesela kendi bakanlığımın e, birimlerinden söz etmedim. D S İ Bölge Müdürlüğü. Gördünüz mü bilmiyorum son halini. Yani yirminci Bölge Müdürlüğü herhalde Türkiye'nin en örnek bölge müdürlüğü olacak. Aynı şekilde Orman Bölge Müdürlüğü baraja hakim, Kahramanmaraş'a hakim, yani tabir yerindeyse Altınova ile böyle karşılıklı birbirlerine bakışacak bir yerde bir e, Orman Bölge Müdürlüğü. üç yüz yataklı bir öğretmen evi. Yani biz ya şu da şimdilik düşünülmesin, şu da ihmal edilsin veya buna da bir bir yıl, iki yıl sonra başlayalım gibi bir çabanın içinde olmadık. Yani Orman Bölge Müdürümüz, Tarım İl Müdürlüğü binamız, bunların hepsi bu insanlar da çalışıyorlar. Evet. Ama biz şunu istiyoruz, diyoruz ki topyekün ayağa kalsın bir şehir. Yani sadece bir yönüyle bir şehir ihya ve inşa olmasın. Çünkü bizim hedefimizde ne var? Yeni Kahramanmaraş var. Yeni Kahramanmaraş bizim temel mottomuz. Yeni Kahramanmaraş'ı inşa edene kadar, bu işi tamamlayana kadar bizim bu çabamız devam edecek Allah'ın izniyle.